Arzu Əliyeva Me- Mani Zerb Muğamı. yedi dakika. Hızlı hızlı geçeriz. Sadık Bey alıyorum. beşinci dakikadan sonra mı? <laughs> Ya bu nasıl bir güç ya? Normal geliyor mu size bu? Ha? Ya normal geliyor mu size mesela bu güç? Hani Türkiye'de çünkü böyle bir şarkı söyleme stili yok. Sıfır. Bu şekilde okuyan çok az kişi var yani. Böyle bir güç ve ses tekniğiyle okumak. Bambaşka bir şey. Zayn dediniz, Zayn'ı aldım bakayım. elli kere aldım. Zayn bayağı Rain Man'e benziyor ya. Neyse sonra bakarız. Serkan. Vay Serkan'a bak. Yapacağım. Süper chatlere bakacağım biraz sonra. İşte mesela kafa sesleri var ya. Şimdi buradaki kafa sesleri tam olarak net. Çok güzel. Hem yukarıda hem göğüs destekli büyük sesler. Kocaman. Yani mikrofon olmasa da gümbür gümbür duyacağınız çok iyi. Tam bir teknik. Hep yani bunlar altı yedi yıl önce de ilk analizlerini yaptığımda e, Azerbaycan şarkılarının hep söylediğim bir şeyler vardı. Belki de bazı şeyleri artık tekrar etmem lazım. Çünkü bir nesil değişti. Hatta iki nesil değişti bu arada. Özgün çok ilginç ama gerçek bu. Ee, bazı şeyleri tekrar anlatmamda bir zarar yok.
Aynen.
Çünkü yepyeni bir e, insan izliyor, insan grubu izliyor artık bizi. Şöyle düşünün arkadaşlar. Ee, ses girişleri, yani kalın sesler göğüs sesleri dediğimiz seslerdir. Aa, alt sesler. Elinizi göğsünüze koyduğunuz zaman aa, hmm, konuşun veya ses çıkarın. Sesin burada titrediğini görürsünüz. Bu sesler yukarı doğru çıktıkça aa, ağız içine doğru gelir. Yani ses inceldikçe önce ağız içine gelir. En kalınlar göğüste, orta tonlar ağız içinde. Aa, biz bu sesleri ses analiz, ses videoları yap, yani e, şan derslerinde şöyle çalıştırırız. Aa, deriz ki bunlar O pozisyonu gibi ağız içinde sarmalayan pozisyonlardır. Yukarı doğru gittikçe O A, bir dişlere geldiği bir yer vardır. A, parladığı bir yer yani A. Sonra da kafa bölgesi başlar. A, gitmez A artık. A, yukarı doğru alırız. A, açık ağızla yukarı doğru ittiririz. Şimdi ve bu da kafa sesi dediğimiz bölgedir. Göğüs, ağız içi, parlak ağlar, kafa sesi. Kafa sesinin içinde de yolculuklar var. Aa, bazı mesela Funda Kayacık gibi hey dediğiniz renkler falsetto ile karışık yukarıdaki daha yukarı renklerdir. Hafif gülümseyerek çıkar. En tiz notlardır erkek sesinde. Kadınlarda da öyle. Şimdi Arzu Əliyeva'yı izlediğiniz zaman bunlardan hangisiyle söylüyor? Yukarıdaki sesi, kafa bölgesindeki sesi açık, net, parlak ve güçlü bir şekilde veriyor. İşte hikaye bu. Goldür bunun adı. Bu tarzda okuyan Türkiye'de neredeyse şarkıcı yok. Yok. Kadın şarkıcılara biz bunu geçiremedik. Türkiye'de bizde bunu pek kullanmıyor şarkıcılar. Bizde daha naif kullanılıyor bunlar. Yani bu kadar hacimli kullanılmıyor. Bilmiyorum yani. Ülke zevki, insanların zevki, herkesin zevkiyle alakası. Her toplumda, her yapıda, her ülkede bu sesler farklı kullanılıyor. Azerbaycan'da böyle, bizde başka. Biz de size daha önce sanat müzikçileri izlemiştik. İzliyoruz işte bir sürü sanat müzikçi. Geçen, geçen hafta Meral Uğurlu izledik. Değil mi? Ha, böyle küçücük küçücük. Ha, sanat müziğini hatırlayın yani. Ha, böyle alırlar. Bir Azerbaycanlı şarkısı işi söylese aa, daha güçlü almak isteyecek. Aa, böyle almak isteyecektir. İşte bu tam kafa bölgesindeki göğüsle kafanın karışımı, yani mix voice denen yabancıların dediği, benim bir şey demediğim kafa sesi işte. Güçlü kafa sesi. Bütün vücudunuzu kullandığınız kafa sesi dediğimiz sestir. Tamam. Bazen bunları hatırlatacağım. Çünkü hakikaten iki nesil değişti Özgün. <laughs> Bunlarla hiç ilgisi olmayan birçok izleyicimiz var artık. Eski videoları iz...
E artık dokuzuncu sezon çok normal hocam.
Tabii tabii tabii. dokuzuncu sezon artık. Peki şimdi devam ediyorum. Çok güzel bir kayıt bu arada. E'lere bakın, inanılmaz. Şimdi bu genişlik olmasa ses tamamen ağzın içinde kalır. Açık ağızda bunlar bu lezzette çıkıyor ve güçte bakın. Ses nerede biliyor musunuz şu an? Tamamen kafada. Bu bölgede yani yukarıda. Ya göğüs, ağız içi, fakat sesin durduğu yer şu yukarısı. Mouse'la <laughs> gösteriyorum.
O nedenle ben hayranım. Yani bir Azerbaycanlı şarkıcı izlemeye hayran oluyorum. Çünkü genelde biz bunları Türkiye'de duymuyoruz. Ben güçlü güzel kadın sesi duymak istiyorum. Ve yani erkek seslerinde aslında belli skalalar dünyanın her yerinde böyle kullanılabiliyor. Bizde de var. Biz de böyle kullanıyoruz. Net ve güçlü. Özellikle uzun havaları söylerken hep güç istiyor. Ama kadınlarda öyle bir şey yok. Kadınlarda olduğu zaman bizde genelde o tiz sesleri yumuşak almaya çok alışkın oluyor bizdekiler. İşte bunun güçlüsü bu. O nedenle hayranım. Sebepli hayranlık. Geliyor. Bu arada mekan mükemmel. Bir de tabii o çarpmalar. Şimdi o güçle bir de klasik, yani aslında o gücü oluşturan şey temel e, operatik temel teknikle de oluyor. Yani o açık ağız ve net. Fakat onun yanına o çarpmalar da geldiği zaman işte o yerel motifleri de onun içine katmaya başlıyorsun. Ve bu yaptığın bir şey aslında yerel olmuyor o dakikadan sonra. Biliyorsunuz Azerbaycan mugamı UNESCO mirası, dünya mirası. UNESCO'nun dünya mirasıdır Azerbaycan müziği. Çok acayip Özgün. Hani şaka değil yani bu izlediğimiz şeyler. <laughs> Biraz şarkı açsana değil.
Ya Çok normal.
Böyle bir şeyden bahsediyoruz. Evet.
Tabii. Çok zor çünkü.
Bu çarp Heh, bu çarpmalar vesaireler miras yani bizim insanlığın mirası ya. Ne kadar kıymetli bir şey. Tüylerim diken diken oluyor gerçekten. İnsanlığın mirası. Bizim ülkemizde de var böyle miraslarımız çok. Orada da var ama işte biz başka mirası izliyoruz. Bakar mısınız? Dilinin pozisyonuna bakın. Tamamen yatık ağız içinde. Kubbe gibi ağız yukarı doğru.
Bir dəstə gül alaydım ay aman, ay aman,
Şimdi burada göğüse geçiyor bakın. Kafa sesinde.
ay aman,
Orada değişiyor bakın. Kafa. Kafa.
ay aman.
Göğüs sesi.
Yaxasını edim yaxandan,
Pozisyon değiştirdi şimdi. Şimdi ses o başta bahsettiğim göğüse indi.
güzel gelsen, su
Ders gibi kayıtlar ya. Aman Allah'ım. <laughs> Başka bir şeyle ilgilensem kalemi kağıdı fırlatacağım. Nefes aldı. Çok güzel. E, kocaman bir E bakın. Büyük. İkinci E. Dil köküne bakın. Dili şöyle kalkmıyor yukarı doğru. Yani bu şekilde kalksa yukarıyı daraltır. Özellikle aşağıda duruyor. Aslında hafif biraz bağırma pozisyonunda yapmış. Çok mükemmel değil bu teknik ama kötü de değil. Yana doğru atıyor. Bu doğru değil ama net söyleyebilirim size. Zaten ses de detone oldu, gördünüz mü? İyi oturmayan pozisyonda sıkıntı olur her zaman. Bakın. Yandan alamazsınız yani. Yanda bir ses yok size alabilecek. Renk de değişti zaten. A gibi bir renge attı. En tiz notlar.
Hansı günün xoş keçsin, aman ay aman, ey ay ay aman ey.
Üf. Konsantrasyona bakar mısınız ama ya? İnanılmaz güzel ya. Sesleri bakın. Bu alt ses o kadar tizden sonra pese indiğinizde alt seslerinizde hafif bir hışırdama oluşabilir yorgunluktan. O sesleri kontrol edebilmek için bu bakış, biliyor musunuz? Konsantre oluyor. Bu seslerin durduğu yer parlak ve net olmalı diye. Bakın. Bakın. Göğüse indi. Buralar özellikle. Bakın ne kadar büyük bir konsantre oluyor. Bakın. Şimdi. Tertemiz. Vallahi kayıt çok uzun. Arzu Əliyeva'ya sevgi selamlar. Azerbaycan'a selamlar.